Efendim geçelim bir sonraki hissemize. Osmen bakalım. Evet, Osmen. Osmanlı Menkul. Osmanlı Menkul. Kaydımızı başlattık. Evet. Ferhat Bey'i şu Osman'dan bir kurtaralım. Karını yapsın ondan sonra. <laughs> Evet, para kazandırmadan göndermeyeceğiz ama. Kimmiş arkadaşlar malın sahibi? Osmanlıymış. %68-42. Ak yatırım, iş yatırım, vakıf şeklinde devam ediyor bu bölge. Yabancı nerede? Bakalım Philip Kapital eser miktarda diyebileceğimiz noktada geçelim. 224 bin civarında bir para çıkışı söz konusu Osman'da. Hisse arkadaşlar geçen yıl %643 oranında prim yapmıştı. Bunu biliyorsunuz. Daha önce söylemiştik. Yılbaşından bu yana ise primini görüyorsunuz arkadaşlar. %23 eksi de hala. Hala eksi %23'te primi. Hisseyi kim toplamış? Aslında neredeyse kimse toplamamış. Yani bir Osmanlı dışında yani bir Bank of 17.000 lot almış arkadaşlar. Yani çok da bir şey değil. Info'yu görüyoruz. İşte yani şu anda Osman'la ilgili henüz bir toplama yok. Bir başlamamış. Böyle gözüküyor. Daha önce baktığımızda bir toplama vardı. O toplama da azalmış gitgide arkadaşlar. Satılmış yani ellerinde mal kalmamış. Bir Osmanlı'da yoğunluk var gibi gözüküyor. PDS 3.31, FK'sı 7.13. Halka açıklığı %27-24. Son çeyrek bilançosundaki karı yaklaşık 50 milyon TL civarında. Hisse son bir ayda endeksiyle birlikte hareket etmiş olsaydı şu anda fiyatının 25 lira civarında olması lazım. 25.08. Son 2 ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu an 27-29 bölgesinde olmalıydı. Şimdi biz buraya 29.94 bölgesine bir direnç atmışız her ihtimale karşı. Hani Osman oraya o bölgelere gelir diye. Fakat gelmedi arkadaşlar. Ve uzun zamandır burada da yatay böyle zikzaklı böyle bir testere piyasası şeklinde hareket sürdürüyor. Burada 23.94'te çok kuvvetli destek. Zaten bizim söylememize gerek yok. Bakın şuradan itibaren bu 23.94 burayı kaya gibi tutmuş. Yani buranın altında kapattığı zamanlarda bile bu bölgeden ayrılmamış. Görüyorsunuz. Osman. Yine bu bölgelere temas olabilir mi? Olabilir. Ben şöyle söyleyeyim. Yani elinde olan arkadaşlar için, hani yeni alacaklar için de hocam ben Osman alabilir miyim diye soracak olanlara, hani biz burada al sat tut tavsiyesi vermiyoruz biliyorsunuz. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz.
Ama Osmen için 23.94 altındaki risk kabul edilebilir olarak düşünürseniz 23.94 stop olmak kaydıyla yani bu hisse bu bölgelerde alım bölgelerinde şu anda. Ama toplaması yok. Belki bir süre bekletir, belki böyle hızlı hareket yapar, geri gelir. Bakın görüyor musunuz yani şuradaki hareketteki hacmi. Gerçi çok da bir hacim yapmamış ama yani 6 milyon, 3 milyon çok da böyle bir hacim de yok arkadaşlar. Yani bir yukarı doğru hareket yapar sonra tekrar aşağı doğru gelir. Yani şu anda büyükler veya toplayanlar bu hisseyle ilgili bir hareket düşünmüyorlar anladığımız kadarıyla. Ha, bir gün hareket düşünürlerse ilk hedef 29.97 29.95 bölgesi burası olacak şekilde gideceğini düşünüyoruz. Ama bu bir süre daha buralarda hareket devam eder gibi duruyor arkadaşlar Osmen'de. Evet, Osmen'le ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.